Artık tecrübelendik. Bunu karıştırmayalım diye düşünüyorum yani.
Şimdi öyle yapalım da şunu şu tarafı da üçlü alalım şöyle. Kapatma üstünü abi. Şurayı kapatma pire.
Nasıl yani ya? Anlamadım ben.
Burayı kapatma diyor.
Aa, onun etrafına ocak koysana böyle komple 5 tane.
Öyle bir şey yapacaktım zaten de. Yanlış oldu. Sandık o zaman şuraya koyayım. Şu iki yana sandık koyalım. Bu crafting table'ı yakmasın ocaklar. <laughs>
Tahta şişmesin.
Abi demir atar mısın şuraya sen?
Yalnız mı?
Aynen. <laughs> Sevdamı dağlara yazar. <laughs> Şuradan başlarız bak. Şu.
Şurayı kapatsana ya. Yetmedi şeyim.
<laughs> Bizim yettiler oldu. Daha gözünü açmadı. <laughs>
<laughs> Bak şuraya ikili sandık, buraya ikili sandık, tamam.
Aynen. Ay, yeter aynen. De yapmayacağım.
Ay çok güzel oldu.
Belki lazım gerçi lazım olmaz ya. Yok şu an iki sandık yapabiliyorum sadece ya pire. O zaman şöyle yapayım.
O zaman bir tane de buraya koy.
Ya da bunun yanına koyayım. Oraya diğer tarafı sonra.
Yok yok oraya koy. Simetrik olsun.
Şuradan başlayalım abi gel.
Bir şey soracağım.
Sor.
Demir atacak mıyız yalnız ya?
Bulursak tabii ki. Hatta kırık taş bile atacağız yalnız daha.
Bir dakika sen şimdi buradan girdin solu sağa görüyorsun. Ben buradan girdim solu sağa görüyorum.
Yanlışlık olmasın diyorsun yani.
İkili kazıyoruz değil mi? Üçlü değil ikili aynı.
Abi ikili de nereye kadar kazacağımızı belirlemedik. Gidelim bari biraz.
Bak şimdi bir dakika gel buraya. Sırtını duvara dayadın 3305 ya. 3405'e kadar kazalım şimdilik. Sonra gerekirse uzatırız.
3405 az değil mi? Abi dur dur burada şey çıktı.
Aa benim kürem bitti. Hiç hazır değilmişiz buna. <laughs> Bana kürek lazım kürek.
Bir dakika ayarlayacağız. Bende de yok zaten. Şuradan çıkanla yaparım şimdi.
Artık almayacağım bu kömürleri, günah geldi kömür kazmaktan. <clears throat> Yine bir simetrisizlik var. Abi niye öyle?
Bir dakika bakayım bir. Gel şu sandıktan al. Neredesin sen? Hani bakayım nerede var?
Arkandayım. Burada. Buradan bakınca böyle tam ortada olmuyor ikili olduğu için. Şuranın da crafting table olması lazım.
Yo. Abi düzgün ya. He ortada değil.
Ama ortada değil ya.
Dur o zaman.
Çift ya burası.
O zaman dur.
Şimdi bunun crafting table olması lazım.
Dur yapma yapma yapma. Bir dakika kırma dur. Şuradan düzelteceğiz onu. Şurayı tam ortaya getireceğiz. Aynen burası böyle olacak. Bir dakika dur.
Ama buraya kadar ikili gelip burada tekli mi gireceğiz böyle?
<laughs> Yok yukarı kadar tek tek döşeye döşeye burayı tek. <laughs> Abi bura olmuyor evet. O zaman dur şöyle yapalım madem.
Daha başındayız zaten, yaparız ya.
Şura. Buraya da bir ocak. Hemen bir ocak yapayım.
Crafting table mi yapıyoruz bir de?
Bir tane crafting table yapacağım. Şurayı da şöyle. Nasıl yapmışız orayı? Şöyle. Kaç lan içimden? <laughs> Şuraya sandık koyacağım. Aynen oraya sandık koyacağım şuraya.
Nerede sandık?
Yok ki. Ha ben de pardon. <laughs> Aa, sandığın envanterdeki görünüşü de farklı. Şimdi burası böyle, burası niye böyle onu anlamadım.
Nerede sıkıntı var yine ya?
Şöyle olacak.
Tamam. Bunu düzeltiriz.
1, 2. Şimdi buraya geldim. 1, 2'de boşluk var. Buraya geldim. 1, 2'de boşluk var. Aynen. Tam oldu değil mi şimdi?
Hı hı.
O zaman demir atalım yalnızlığa bir hasret denizinde.
Elinde senin şey var mı? Kömür.
Abi kömür sandıkta var. Benim elimde olmayan şey kürek.
Kürek de şu sandıkta var abi.
Kürek sandığım oldu şimdi bu otomatikman.
Abi biraz öyle.
Öbür kazmayı da aldım ben.
Al al, zaten sana bıraktım.
Hiç kazmam yok.
Tamam. Şimdi bunlar pişsin.
Aslında birimiz bu taraftan birimiz öbür taraftan kalacak da neyse.
Ya gel gel yan yana kazalım.
<laughs>
Belki olmayacak bir yerler ucu bir yerlere çıkar.
Olmayacak bir yer. Şimdi tepemi kapatıyorum ben.
Ben de öyle yapacağım da tepemi kapatmaya malzeme yok.
Ama çakılla kapatmayacağım.
Yani <laughs> aynen. Neyse tamam, o kapatılır.
<laughs> Deliksiz kapatacağım. <laughs> Ama koordinata göre bitirelim. Tam bitirelim.
Nasıl yani?
Yani ikimiz de aynı koordinatta bitirelim. Nereye kadar kalacağımız, kaç blok kalacağımızı işte ilerleyen zamanlarda anlarız. Mesela az kaldı falan deriz. Öbüründe diyorduk ya malzeme yetecek mi? Acaba şey yetecek mi diyorduk ya. Kazma yetecek mi diyorduk ya.
Anladım. Bu açtığın araları kapatacak mı peki?
Ben kapatmaktan yanayım. Düzgün dursun.
O zaman bekle beni.
Aslında kapatmasak da olur ama daha düzgün değil mi?
Al tamam kapatalım. Benim için sıkıntı yok. Neredesin sen?
Ben tüneldeyim.
Al şunlarla kapat.
Deliksiz kapatıcılarıyla mı?
Evet. 20 tane deliksiz kapatıcısı. Durduk yerde daha burada ikisini harcadık. <laughs> Dördünü.
<laughs> Ha, ben öbür taraftakini kapatamadım abi. <laughs> Kırdım ama şimdi. Geri gel az geri gel.
Az dur.
<laughs> Ben burayı kırdım ama.
<laughs> Yok bende yok. Başka yok bende. Az pişsin var.
Nerede orası? Göster o zaman. Tam göster.
Tamam tamam bitti.
Tam karşısına geç.
Sonra bakarız.
Ya hemen şımardık ha. <laughs>
<laughs>
Ay, ne güldüm ya. Oğlum ne kadar şımarık adamlarız lan. Ay. Alsan ne olacak gerçi? Gerçi koyması kolay oluyor bu.
Abi yani aynen. Sen burayı açtın ama şimdi <laughs> varmış. O zaman ben sandığın yanına gideyim de başka pişen varsa alıp geleyim, bekle de.
Yani bir 405'e kadar kazalım, ne kadar gidiyor? Ben şuradan kömür de alayım ya. Büyük kasarız. 27 oldu büyü. Obsidyen falan almıştım ben köylerden. Bir büyü masası yapacak kadar obsidyen olması lazım.
Abi hiç elmas melmas da çıkmadı ha.
İşte öyle de bir şey var. Ama sanki vardı elmas yine sandıktan bulduğumuz ya.
Sandıkta var da 4 tane var. Ne olacak 4 tane? Onu demiyorum ben. Buradan diyorum.
Büyü masası için diyorum ben.
Ha büyü masası için çıkar ya. Aynen çıkar. Ama obsiden kaç tane var? 8 tane mi olması gerekiyordu?
12 tane var zaten. Yanlış hatırlamıyorsam 12 tane var.
O zaman
Bitti bende pişmişler. Aha lav çıktı lan. Abi su almadık ki biz mal gibi.
yani almadık da az kolla kendini. Bir sonraki geldiğimizde tam tam geliriz. Tam tek.
Zaten su alalım ama koymayalım. Çünkü obsidyen olacak, onu bir daha kazma isteyecek yani.
Aynen etrafını dolaş ya.
Etrafını değil, dolduracağım.
Şu an 404'ü kazdım. 405'i kazdım.
405'te bir dur bakalım bir.
Aa 406. Şurası 405. Amına koyayım. Şey yok bende. Kazma yok bende.
Bitti mi kazma?
He la bitmiş. Gerçi demir var, yapayım.
Şimdi kapanmış olması lazım lavın. Bakalım kapanmış mı? Aşağısı da lavmış.
Bir yerde çok kırık taş varsa bil ki yakınlarda <laughs> lav vardır. Ben kapatmışımdır. Aklında olsun. Trey. Şimdi buradan sırtım şurayı da kaz. Şöyle. Yani burada sırtımızı dayıyorduk ya. İki birim boşluk vardı da.
Burası sırtımızı dayadığımız yer mi olsun?
Ha, sırtımızı dayayınca yine tam 100 birim karşıda yine sırtımızı dayıyoruz.
Tamam.
İşte buradan karşısı görünüyor. 100 birim de az değilmiş böyle baktığında yani. Bayağı var. Ne diyorsun?
Tamam tamam.
100 mü olsun?
Burayı kazalım aynen böyle olsun. Olmadı bir tur daha ilerletiriz buradan.
Ha, birinci kısmı ikinci kısmı şeklinde 100 100 ikili ikili böyle açarız. 100 100 uzatırız olmadı yani sağa sola çok gittiğimizde azıcık daha ileri gidelim deriz.
Aynen. Ya ben şey alıp da geleyim ya gel. Hem envanterimizi boşaltırız ya da istiyorsan burada kaz.
Dur, elimdeki kazma bitecek.
Bak istersen ben gelene kadar kaz, üzerindeki bana ver. Ben pişmiş taş falan alıp geleyim.
Tamam.
Ver o zaman üzerindekileri. Bu arada hiç iki tane ekmek mi ne yedim geldim geleli.
Hareket etmiyoruz ki. Ha, arkanda demir var bak karşıda.
Yani. Şimdi ne yapayım? Kazman var mıydı senin?
Sonuncuyu aldım elime şu an.
O zaman iki kazma yapayım ben.
Meşale de yapabilirsin. 39 tane var da 38 tane.
Ya bende biraz var. Ona bakarız. Elimde çubuk var. O zaten elde yapılabilen bir şey çabuk. Al şu kırık taşları sen abi. Şunları da al. Şunu da al. Ne taraftan gidelim şimdi? Burayı biraz daha götürelim.
Şimdi ben orayı ileri götürdüm, buraya götürmeye başlamıştım. Sen geldin. Biraz götürelim orayı. Aslında buraları da saysaydık iyiydi.
Aynen aklıma geldi de şu an az önce öteye bakarken geldi. Sen kazdık dedik, kazdım öteyi dedikten sonra.
Ya bakayım abi bir dakika.
Ha, uçuca birleşir tam.
Şimdi bu şu bir iki şuralarda şeylerin olması lazım aşağı yukarı. Crafting table'ların olması lazım. Yani 4615 diyelim. Hadi burası olsun. 4615 4515'e
Gidelim. Tamam.
ve 4700.
415. Tamam. Önce 4515'e gidelim.
Bu taraf. Ha tamam.
<clears throat> Bu kadar abartmaya gerek var mıydı?
Yok yok, düzenli olacak. Abartalım. Güzel olacak yani.
<laughs> Sen neyi abartmadık ki amına koyayım?
<laughs>
Aklına okul gelsin.
Ama o okulu nasıl kazmışız la? O dağı kaldırdık resmen. Ama çok şeydi ya. Bir muhabbete takıldık. Güzeldi yani. Şimdi baktığın zaman
Zaten başına hatırlıyorum. Sana diyorum ki mesela. Sen diyorsun ki burayı diyorsun kaldıracağız, buradan buraya kadar olacak diyor. Ben diyorum ki önünde boş alan var diyorum. Niye oraya yapmıyoruz da illa burayı kaldırıyoruz diyor. Sen diyorsun ki yok öyle olacak. <laughs>
<laughs>
Şimdi bu kenarlardaki toprağı da alalım. Taş olsun. Pişmiş taş mı koyayım buraya?
Aha, pişmiş taş koy abi. Hiç kırık taş koyma.
Lan altın vardı orada, ben bak gördün mü sen? Neyse yanından alırım. <laughs> Vay amına koyayım.
Demir gördüm, onu alıyorum.
Biraz karnımı doyurayım şurada.
Çok demir var ya. Demir sıkıntısı çekmeyiz artık herhalde. Ama bir tane elmas yok. <laughs> O enteresan.
Ha, hiç çatmadı ya. Hiç denk gelmedik abi.
Abi ne yapacağım? Bir tane olmadan iki tane olmuyor işte.
Tamam ben madendeyim şu an.
Ben de madendeyim şu an. Maden madendesin.
Burayı temizlemişiz aman koyayım. Komple temizlemişiz burayı.
Beni buradan al.
<laughs>
Yaratık da yok işin tuhaf tarafı. Dikkat et. Creeper creeper.
Oy sana sıçayım, yürüyemiyordun lan.
<laughs>
<laughs>
Okçu diyecektim, ağzıma gelmedi. Creeper bari diyeyim dedim. Amına.
Yine de korkuttum biliyor musun?
Lan!
Demirli alınıyor da abi.
Hı hı.
Yani neyle alacak başka?
Hı, alınıyor alınıyor. <laughs> Elmas almak için elmas mı lazım?
<laughs> Yavaş yavaş.
Ürkütme diyorsun. Var mıdır acaba? Biraz kazalım mı?
Abi dışarıdan görüneni almadım ki ben henüz.
Tamam kaz, ben de dışarıdan görünene bakayım.
Almamış olmam lazım yani mantıken. Ya da aldım mı?
Almışsın.
Abi bu ne kadar maden.
Alalım burayı, öyle çıkalım çıkarsak da.
Ama 5 tane elmas çöpe mi gitsin?
Niye çöpe gitsin oğlum?
Düşmesi var bunun abi.
Düşmezsin abi.
Abi ya düşersen?
Düşmez.
Almadık yanımıza bir kova su amına koyayım.
Çünkü bu
<laughs> Sen ne diyorsun? Sen ne oyuncusuymuşum? Ne oyuncuymuşum? Ha bak taşlar gidiyor yine. Bak bak ben karışmam.
<laughs> Ne oyuncuymuşsun değil lan. Böyle mi oynuyorsun lan sen bu oyunu?
<laughs> Pardon.
<laughs> Tamamıyla istemsizce söylenen laflar pire onlar, biliyorsun ki.
<clears throat> 11'de bulduk bu arada. Şeyi elması.
Ha, 11'de bulduysak biz zaten 10'u kazıyoruz.
10'da 11'de. Yo pardon. 10'da 10'da ve 11'de aynen.
Tamam, biz zaten doğru o katmanı kazıyoruz.
Şuradan şöyle yine vuralım mı yukarı doğru?
Hani bakayım. Yo, oradan niye vuruyorsun? Şuradan vur.
Niye?
Bak burada yukarı doğru yer çıkıyor. Hazır kazılmış yer. Öyle gidelim işte.
Aha sandık var orada.
Hani lan?